Antalya Kral Havuzları çok böyle herkesin daha sık geldiği, daha çözdüğü, bulduğu bir yer değil. O yüzden biz hemen gelip sizlere göstermek istedik. Şu şekilde yukarıdan bir su akıntısı var. Görüyorsunuz dağlardan, tepelerden, böyle ağaçlıklardan, böyle merdiven gibi sanki bir insan yapısıymış gibi. Döve döve yıllarca böyle yontmuş. Çok güzel bir yapı yapmış. Buradan geliyor su. Bizim oğlan da burada. Su böyle buradan akıyor arkadaşlar. Aşağıda şöyle hafif hafif iniyorum. Bayağı da su gürültüsü vardır diye düşünüyorum videoda. Böyle bir yapı yapmış. Burada bir havuz var. Bu havuza Kral Havuzu deniyor. Kral Havuzu denmesinin sebebi tam ne bilmiyorum. Gerçekten hiç de önemsemiyorum. Şu an o kadar güzel duruyor ki. Şöyle yavaş yavaş inelim. Buraya kadar Allah. Geliyorsunuz. Burada bir tane Türk bayrağı. Şöyle doğal bir havuz oluşmuş. Akabininde bundan da güzeli. Bir insanın yapamayacağı kadar, insanoğlunun yapamayacağı kadar güzel diye tahmin ediyorum. Siz de görürsünüz. Abi burada manzaraya karşı bir infinite pool olmuş ve manzara uçurum. Aşağısı şelale. Aynı zamanda bu manzaranın ilerisi de alabildiğince yeşil. İnanılmaz gözüküyor. Çok güzel bir yapı olmuş. Yani ben ilk defa hayatımda bu kadar güzel, ya bir insanın aklına gelebilecek bir doğa yapı görüyorum. Şurada çitlerle kapatmışlar. Oranın aşağısı şelale. Yukarısı alabildiğince manzara. Buraya mutlaka gelin arkadaşlar. Burası neresidir? Bir saat uzaklıkta, Antalya'ya bir saat uzaklıkta. 1,5 saat sürüyor yol. Yol birazcık ufaklı tefekli yerlerde kötüleşiyor. Ama değer mi? Kesinlikle değer. Mutlaka gelin görün. Birazdan aşağı inince aşağıya da çekeceğim. Havuza girebiliyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Aşağı inince tekrardan görüşürüz. Ne yapıyorsun?
Öne gideyim biraz.
Videoya başlattım.
Başlattım. Kesersin canım.
Zayıf mısın?
İyisin. Biraz şortunu yukarı çek. Evet, iyi.
Evet, bize de düşen ne? Bu güzel suya atlamak efendim.
Loki sen de atla oğlum.
Yeter. Arkadaşlar daha demin çok ilginç bir şey oldu. Videosunu yakalayamadım ama anlatıyorum hemen. Bizim bu ufaklık tatil çocuğu her yerden denize atladığı gibi bizim atladığımız şu yükseklikten de biz aşağı atladığımız için atladı ve şu an burada. Oğlum niye atladın? Biz seni nasıl çıkartacağız buradan? Selam ver seyircilere. Beğenin, like atın de. Takip edin de babama. Loki. Hadi de oğlum. Neyse demiyorum. Şu şekilde göstereyim. Burada manzaranın bu tarafını da çekeceğimi söylemiştim. Aşağısı arkadaşlar alabildiğince böyle yeşillik, bir uçurum var. İnanılmaz bir su akıyor aşağı. Burası bir şelale şu tarafta gördüğünüz. Bu taraf silme yeşil. Şu arkalara kadar gözüküyor çıplak gözle. Şöyle çekmeye çalışayım. Böyle bir doğal göl oluşmuş burada. Yapay bir havuz gibi düşünün. Böyle bir insan yapmış gibi inanılmaz güzel ve infinite pool gibi de buraları görüyor. Buraya mutlaka gelin. Mutlaka görün ve buraya geldiğinizde de yanınızda yiyecek içecek getirin. Takılabileceğiniz, yukarıda trekking yapabileceğiniz yerler var. Çok güzel bir yer. Mutlaka değerlendirin.